Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi arkadaşlar size şöyle diyeyim. Bugün 1000 kupa üstü kasacağız. Video 20 dakika sürebilir. Ama kasacağız. Tamam mı? Kasacağız. Yani her türlü kasacağız. Şimdi size karakterlerimi göstereyim şöyle. Surge'la 1100 kupa olduğu için o hiç oynamıyorum. Size bir de bir şey diyeyim. Bana şeytan Star hediyesinden şey çıktı. Tam olarak 60 karakterimiz oldu. Berry gelince 59 olmuştu. Şimdi 69 oldu. 69 diyorum, 60 oldu. Video uzun sürecek. Neyse çok uzatmayalım. Şimdi botlar gelecek 100 kupanın altındayız diye. Abi hemen kasmak istiyorum ben. İnşallah hemen kasarız. 100 kupa üstü oynamak isterdim ama şimdi sizlerle birlikte 20 internet çekiyor, tamam. Botlar karşı oynadığımız için çalıları kontrol etmem gerek yok. Daha bugün açtım şey diye ama paylaşamadım şeytan stratejisini aç. Yani internet işte bak çekmeyince bu yüzden ben al. Abi internet çekmiyor ya. Ben buna gıcık oluyorum işte, internet çekmiyor. Arkadaşlar şimdi <clears throat> ben Berry'i 1000 kupa yapıp hemen videoyu geri başlatırım. Birazdan tekrar başlar video. Neyse. Arkadaşlar bir saniye. Evet, Berry 130 kupa. Ben size 100 kupada bırakacağım demiştim. Şöyle bir şey oldu bak şimdi aşamalı ya bu, aşağıda. Her kişi öldürdüğünde 2 artı kupa kazanıyorsun. Ben birinci oldum. Üstüne üstlük şey oldu. Kazanma serim vardı 5-6 tane. Az önce bir maç girdim. Ya baştan söylüyorum size. Şöyle oldu arkadaşlar. Bakın ben Alaşehir'de 8 kişi öldürdüm. 8 ile 2'yi çarp. Kaç yapıyorum lan? 18. Yuh. 18 değil mi? Ha, 16. 16 ile 10'u topla 26. 26 ile de 5'i topla 31. Lan. Neyse. Ben de 99 kupaydım. 31 kupayı ekle 130 kupa oldu. Yani daha artık kupa kasmadım ben. Neyse alalım şunu. Ha bir de ben bir tane video paylaşmıştım. Hangi karakteri açayım El Primo'yu 1000 kupa yapıyorum diye. El Primo'yu siz ıdatmadınız. Yani Arkadaşlık eklemediniz. Ben yine Delphine'imi 1007 kupa yaptım. Şimdi bir tane hangi karakteri açayım demiştim. Bir tane arkadaşımız Kenji demiş. Kenji'yi aktardım. Kenji ya. Kenji'yi. Neyse maça girelim şimdi. Ha, az önce bir tane daha maç girdim. 0 kupa aldım. 7. 8. oldum. Gerçek oyuncumuz bot. Böyle bak 100 kupanın altında bot gelmeyin. 100 kupanın 200 kupanın altında bir yenilince veya berabere 0 kupa gelince bot atıyor abi. Ben ona gıcık oluyorum işte. Bazıları gider sevin lan yürüyemedim aniden. Böyle böyle yap. Bak böyle böyle yaptım, yürüyemedim. Neyse bu kendilerinden kırılır. Ben şöyle biraz ileri gideyim. Ben onu kıracağım, çok gıcık. Vay. Her şey Disney için. Şaka. Disney kim olduğunu söyleyeyim. O böyle şey, böyle sinema kanalını demiyorum ben. Ben bir tane arkadaşımın maçını izliyordum az önce, böyle bir saat önce falan. Ne oldu söyleyeyim mi onda? Disney adlı birisi orada şeyde öldü, çalıda saklanıyordu. Hank'ti. Ona çok üzüldüm. <laughs> Yalandan işte. Sonra da dedim ki her şey Disney için. Adamın adı da Disney'di. Disney olmasa ben niye Disney diyeyim oğlum? Sanki Disney izliyorum dedim. İzliyorum. Ben biraz Türkçemi geliştirip video paylaşsam çok iyi olur. Lan 3000. Ha doğru, Meeple. Abi bu botlar ne ya? Tekrar oynaya bassam mı? Tekrar oyna. Star hediyesi açardık birlikte. Abi açamıyoruz ama. Belli 300 kupa yapmadan bırakmam sizi. Otis'in kostümüne bak lan. Otis'in böyle kostümü var mıydı? Ben de rüya görüyorum arkadaşlar. Brawl Stars böyle bir kostüm yapmamıştır bana göre. Abi çünkü Brawl Stars abi bu. Tamam bak. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bak bir Kenji buradan bak. O beyaz nokta var ya, buradan buraya vurabilir mi Kenji'nin? O can iyileştiren atışı. Atamaz. Supercell bir ilki başararak bunu başardı. Yuh, Mandy iki kişi almış. %100 Mandy kendi gücüyle almıştır o.
Haydi. Neyse. Al, açalım şu starı. Kaybettim diye bırak. Modum. Oo, efsanevi yazdı abi. Efsanevi yazdı, bekle. Efsanevi yazdı. Efsanevi yazdı. Efsanevi yazdı. Efsanevi yazdı. Efsanevi yazısına olduğu gibi tıkladık. Abi. <laughs> Allah'ım bu ne? Abi Supercell, ben senin yapacağın işe ya. Arkadaşlar, video bayağı uzun oldu. O zaman bugünlük bu kadar diyoruz. Görüşürük.